Merhabalar, bugünkü konuğumuz İstanbul Gazi Osman Paşa Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Sayın Profesör Doktor Süleyman Salman. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Söyleşi teklifimi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Kendi tekniğiniz olan ve ismini verdiğiniz Salman Ketenci Gencer tekniği ile V-Notes lateral süspansiyon ameliyatından bahseder misiniz bizlere?
Ben bir eğitim araştırma hastanesinde çalışıyorum. Birçok asistana eğitim veriyoruz ve V-Notes yöntemini de çok sık kullandığımız bir yöntem. Hem eğitim vermek için hem de hastalarımız için çok kullanışlı bir yöntem olduğunu düşünüyorum ve çok sık uyguluyoruz. Aynı zamanda biz prolaps cerrahisini de çok fazla yapan bir kliniğiz. Lateral süspansiyon da benim çok sevdiğim, çok uyguladığım bir ameliyattı. Bundan yaklaşık 3 yıl önce aklıma bir fikir geldi. Biz V-Notes çok yapıyoruz, lateral süspansiyonu da çok yapıyoruz. Ve ben V-Notes'un en çok pelvik organ prolapsunda daha çok kullanışlı olduğunu hep düşünüyordum. Ve V-Notes'la lateral süspansiyonu birleştirmeyi düşündüm. V-Notes'la lateral süspansiyon yapmaya başladık. Etik kurulu onayını aldık. Tabii yaklaşık 6-7 ay önce nasıl yapacağı çalışmanın metodolojisini planladık. Arkadaşlarımla tartıştım. İşte klinikte beraber çalıştığımız, çalışmayı da beraber yaptığımız arkadaşlarımızla tartıştık. Daha sonra etik kurulunu aldık, metodolojisini oluşturduk ve uygulamaya başladık. Bu ameliyatın özelliği V-Notes lateral süspansiyon, laparoskopik lateral süspansiyona göre daha kullanışlı, daha efektif ve öğrenme eğrisi daha kısa. Biz asistanlarımızla beraber bu ameliyatları yapıyorduk ve uzman olan asistanlarımız da bu ameliyata bir iki defa bizimle beraber girip daha sonra uzman oldukları yerlerde uyguladılar.
Hangi hastaları seçiyorsunuz hocam bu ameliyat tekniğini kullanmak için daha çok? Yani bir popülasyon olarak.
Pelvik organ prolapsu nedeniyle ameliyat edebileceğimiz her hasta V-Notes lateral süspansiyona, yani Salman Ketenci Gencer tekniğine aday hastalar.
Laparoskopiye göre avantajları ve varsa dezavantajları nelerdir?
Evet. Laparoskopiye göre oldukça avantajlı bir ameliyat. Niye? Çünkü laparoskopik trokar girişlerini yapmanıza gerek kalmıyor. Ben hep söylüyorum, laparoskopide en çok korktuğum nokta umbilikal trokar girerken ana damarı yaralama. Bu çok korktuğum bir komplikasyon ve her laparoskopi girişinden sonra hasta açısından bir problem olduğum diye en çok meraklandığım, endişe ettiğim konu. V-Notes lateral süspansiyonda trokar giriş hiç yapmıyoruz. Yani laparoskopiye gereksinimimiz yok. Laparoskopik sütür atmak zorunda kalmıyorsunuz. Meşi vajen kafına vajinal yolla kendi elinizle sütür ediyorsunuz. Dolayısıyla öğrenme eğrisi daha kolay ve süre olarak da laparoskopiye göre daha kısa süren bir ameliyat.
Bu teknikle yaptığınız ameliyatlarda yaşadığınız bir komplikasyon var mı hocam?
Çok ciddi komplikasyonlar yaşamadık ancak bu tekniği yeni yaparken sadece bir hastamızda, onu biz yayınımızda da belirttik.
Mesane komplikasyonu oldu. Onu da fark ettik, meşi çıkarttık. Hastayı yönetimini iyi yaptık. Bir problemle karşılaşmadık.
Son soru olarak da hocam PET-KOZ 2. yılında ve 2. kongresini düzenledi. Bununla ilgili geri dönüşlerinizi alabilir miyiz? Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi paylaşabilir misiniz?
Ben de PETKOZ'un yönetim kurulundayım. Bu dernek çok genç bir dernek diğer derneklere göre. Ve bugünkü ve bu yıl yaptığımız kongrede 600'ün üzerinde 700'e yakın bir katılımcı var. Çok büyük katılım var. Özellikle genç meslektaşlarımız çok hevesli ve yani bugün pazar günü kongrenin son günü ve son saatler, buna rağmen salon yakına tamamen dolu. Çok bir heyecanla, çok büyük bir istekle arkadaşlarımız takip ediyorlar. Ben de çok mutlu oldum.
Teşekkür ederiz hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Damla.
Sağ olun.